Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün derin dondurucuda pizza nasıl saklanır onu yapacağız arkadaşlar. Çok farklı bir tarifle geldim. Bir yemek kaşığı tuz ekliyorum şu kenarlarına. 4 su bardağı un ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Ilık suyumu ekleyip yoğuracağım yavaş yavaş canlar. Hamur kendini çok çabuk toparlar canlar. Bir 10 dakika dinlendirip malzemesini hazırlayalım. 100 gram siyah zeytin, 200 gram kaşar peyniri rendelendi, 1 kapya 1 yeşil biber, 100 gramdan fazla mısırımız var ve sucuğumuz var canlar. Bunları kenara çekiyorum. Bir de sosumuz hazırlanacak. Sosumuzda da domates sosumuz var canlar. İçine bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum canlar. Çok az. Çay kaşığı ucu kadar da tuz ekliyorum. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Çok az bir un serpeceğim. Çok fazla büyük yapmıyoruz canlar. Mandalina büyüklüğü kadar olsun yeterli. Tek kişilik porsiyonlar halinde hazırlayacağım canlar. Üzerini streç serelim ki üzeri kurumasın. Kenara çekip birer tane bezelerimizi açmaya başlayalım.
Yeteri kadar açalım, yeterli. Tek porsiyonluk olacak çünkü canlar. Ona göre canlar böyle yağlı kağıt kestim. Şöyle üstüne koymam için iyice çatalla bastıralım böyle. Sonradan pişince hamurumuzda şişme yapmasın, kabarma yapmasın. Sosumuzdan şöyle birer kaşık ekleyelim. Bol olsun sosumuz canlar. Kaşarımızı ekliyoruz canlar. İsteğe bağlı. Evde ne varsa o zaman onu da ekleyebiliyorsunuz canlar. Mısırlarını ekliyoruz canlar. Katladım canlar. Şöyle kolaylık olsun diye dolap poşetini geçiriyorum. Kamışımızla havasını alalım. Şöyle buruşturacağım canlar. İyice havasını alalım.
Şöyle çeviriyoruz canlar. İyice havası kaçmasın diye ve düğüm atıyoruz. Dolap poşetimizi tekrar şöyle katlıyoruz canlar. Şöyle alttan geçirelim ki geçsin içine. Çok basit hareket canlar, çok kolay. Herkes yapabilir. Bütün evdeki ne malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. İyice büzelim. Kamışla çekeceğiz canlar. İyice çeviriyoruz. Tekrar düğüm atıyoruz canlar. Çok kolay. Pratik, çalışan annelere de çok kolaylık oluyor. Hemen işten eve gelip fırına atabiliyorlar. Sonuncuyu da çevirelim canlar. Çalışan bayanlara ya da ev hanımlarına gezmeden geldi mi hemen fırına atabiliyor canlar. Çok rahat ve pratik bir yöntem oluyor böyle. Sık sık yaparım arkadaşlar bunu. Tavsiye ederim bütün çalışan bayanlara gerçekten. Çünkü çalışan bir bayan olduğum için tavsiye ediyorum canlar. Şöyle üst üste koyuyorum. Derin dondurucuya ekliyorum canlar. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.